Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Adım Farah dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor biliyorsunuz. Başrollerinde Engin Akyürek ve Demet Özdemir yer aldı. Adım Farah dizisi bir erken final kararı mı alacak? Gelen duyumlar neler arkadaşlar? Tabii ki de bir erken final kararı henüz düşünmüyor. Dizinin reytinglerindeki yükseliş devam ediyor diyebiliriz. Herhangi bir bir takım düşüşler yaşansa da arkadaşlar erken final adına herhangi bir şey yok arkadaşlar. Yeni bölümlerde Tahir'in nasıl bir süreç bekliyor diye soran arkadaşlar için arkadaşlar Tahir'in biliyorsunuz rakibi çok büyük bir kişi ve güçlü bir isim arkadaşlar ve Farah'ı da oradan almak için elinden geleni yapıyor. Eski hayatına dönebilmek için arkadaşlar elinden geleni yapan Tahir'i tabii ki de önümüzdeki bölümlerde zor süreçler bekliyor. Öte yandan Farah ise arkadaşlar oğlu Kerim Şah için katlanmak durumunda kalıyor. Yeni bölümlere ait detaylar geldikçe de Farah dizisiyle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Adım Farah dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.